İyi günler. Hocam benim makatta sivilce var, delik var. Arada oradan akıntı geliyor, kan geliyor. Bu neyin nesidir? Öncelikle makatta bir sivilce veya delik olması normal dışı bir durumdur. Bu en sık makat fistülü dediğimiz problemde olur. Bunun dışında hidrozadenit dediğimiz köpek memesi hastalığı olabilir. Bunun gibi e, iltihabi bağırsak hastalıkları olabilir, cinsel temasla bulaşan hastalıklar olabilir. Bunun gibi sıkıntılar olur. Ama bunların içinde en sık olarak yani yüzde doksandan fazla e, makat fistülü dediğimiz normalde olmaması gereken makat içiyle dışarıdaki derisi arasında iştirakli bir kanalın olması, fistül olarak adlandırdığımız bir kanalın olması sebebiyle olur. Biz bu tür durumda öncelikle bazı ameliyatsız tedaviler yaparız. Ameliyatsız tedaviler şayet başarılı olmaz ise o zaman e, ameliyat düşünülür. Ameliyatsız tedaviler arasında en basit gümüş nitrat dediğimiz e, ondan sonra e, teknik. E, bunun dışında işte fibrin yapıştırıcılar, bunun dışında işte çeşitli P R G F tedavileri gibi tedaviler, e, kök hücre tedavisi gibi tedaviler uygulanabilir. Onun için hastanın ne olduğunu bilmek gerekir. Detaylı bir şekilde incelemek gerekir. Buna uygun da tedavisini düzenlemek gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ee, sadece kabızlık, dışkılama zorluğu, makat hastalıklarının gerek ameliyatsız gerek ameliyatlı tedavilerini gerçekleştiren ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.